Evet arkadaşlar, daha yüksek bir yere çıktım. Şöyle bunun da üst katı var. Oraya çıkmayı deneyebilirim. Bakın. Manzara harika gerçekten. Bakın şurada ters bir kalp şeklinde bir göl var. Şuradan şimdi yukarı çıkmayı deniyorum. Bu arada benim yükseklik korkum var. Şimdi Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkıyorum. Aha, Allah sen beni koru yarabbim. <laughs> Ah, çıktım. Evet. Bu benim için büyük bir başarı. Şöyle. Ağaçların arasında şurada başka bir göl daha var. Bakın. Manzara. Efsane.